Kara para aklama suçlamasıyla beş Kasım günü tutuklanan ünlü fenomen Dilan Polat'ın son durumuyla ilgili sır gibi saklanan bir bilgi çıktı ortaya. Dilan Polat on bir gün önce Bakırköy'deki Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne yatırılmış. O günden bu yana da hastanede tedavi görüyormuş. Peki Dilan Polat kaç kişilik odada, kimlerle kalıyor? Onu hastanede ilk ziyaret eden kim oldu? Ünlü fenomen yeniden cezaevine dönecek mi? Gelin şimdi Kanal D Haber ekibinden İhsan Yalçın ve Volkan Kamber'in özel haberini birlikte izleyelim.
Burada bir şeyler yazıp çizildikçe, gördükçe de sinirlerim bozuluyor.
Hemen binanın girişi, işte Dilan Polat'ın kaldığı yer burası. Bakın çevresi tamamen izole. İçeride jandarma ekipleri var. Kimse giremiyor buraya.
Dilan Polat cezaevinden çıkarıldı, hastaneye yatırıldı. on bir gündür de Bakırköy'deki Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde tedavi görüyor.
Hasta değil, hastanede.
Tam olarak tedavi demeyelim, dinlenme süreci geçiriyor.
Ünlü fenomen Dilan Polat, kara para aklama suçlamasıyla beş Kasım günü tutuklandı. Silivri'deki Marmara Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na konuldu.
Bir insanla bu kadar her koldan uğraşılmaz.
Tutuklu fenomenin sağlık şikayetleri ilk günden bu yana devam ediyordu. Son dönemde ağlama krizleri daha da arttı. Kollarında şiddetli eklem ağrıları başladı ve yüzünde bir uyuşma oldu.
Biraz kendi içimde uğraştığım şeyler var.
Cezaevi yönetimi bu durumu savcıya bildirdi. Savcı da cezaevi doktorunun da görüşüyle Polat'ı hastaneye sevk etme kararı aldı. Tutuklu fenomen yirmi sekiz Aralık Cuma günü Bakırköy'deki Profesör Doktor Mazhar Osman Ruh Sağlığı ve Sinir Hastalıkları Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne getirildi.
Tedavisi de şu an dinleniyor. Sağlığı çok yerinde.
Dilan Polat burada doktor kontrolünden geçirildi, tetkikler yapıldı. Doktorlar Polat'ı hastaneye yatırma kararı verdi.
Kaç gündür hastanede?
Bir süre, kısa bir süre kadardır hastanede.
Dilan Polat günlerdir hastanede tedavi görüyor ve kaldığı yerde hemen yirmi metre ilerideki işte bu blok. Burada sadece tutuklular kalıyor. Şimdi binanın çevresini göstereceğim size. Bakın binanın etrafı yüksek demir parmaklıklarla kaplı. Yine o parmaklıkların üstünde dikenli teller var. Bina yedi yirmi dört güvenlik kameralarıyla izleniyor. Burada da güvenliği jandarma ekipleri yapıyor. Hemen binanın girişi, işte Dilan Polat'ın kaldığı yer burası. Bakın çevresi tamamen izole. İçeride jandarma ekipleri var.
Kimse giremiyor buraya.
Bir tutukluyla birlikte aynı odada kalan Dilan Polat'ın uzun süredir kullandığı antidepresan ilaçları değiştirildi. on bir gündür hastanede tedavi altında. Onu ilk ziyarete gelenler de çocukları oldu.
Çocuklarıyla bir görüşme sağlayabildim. En çok onu istiyordum.
Zaten cezaevi sürecinde de görüşmeler oluyordu. Hastanede de görüşmeleri oldu.
Dilan Polat yeniden cezaevine mi sevk edilecek yoksa hastanede tedavi görmeye devam mı edecek? İşte bu kararı önümüzdeki günlerde doktorlar verecek.
Yine en kısa zamanda aramızda olacağını düşünüyoruz.
Siz izleyip izleyip eriyeceksiniz.